Merhaba arkadaşlar. Bugün size hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta beş soru soracağız.
Arkadaşlar Bros.
Mesela şöyle, en güçlü karakter hangisidir diye soracağız. Ve o karakterin kılığına girip geleceğiz. Bakalım kim doğru bildi.
Evet.
Şimdi o zaman ilk sorumuz en güçlü karakter hangisi olsun? Güncel karakterlerden yapıyoruz. Yeni gelenlerden olmayacak. Arkaya git, ben seni burada görüyorum. Şimdi yapacağız, bekle. Şimdi yapalım arkadaşlar. Bence ben kazanacağım. Çünkü benim karakterim daha iyi oldu.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar yapacağım karakterlerin hiçbiri çıkmıyor. E yine çıkmadı. O yüzden bunu yapacağım ben. Tabii siz beni görmüyorsunuz ama ya bu onun kostümü değil ki ya. O yüzden bunu yapıyorum. Arkadaşlar bu arada bence benimki daha iyi olacak. Çünkü bence benim evet en güçlü karakter.
En güçlü mü dedin sen? Arkadaşlar var ya, bu karakteri kimse öldüremiyor.
Aha, bence benim karakterim daha güçlü arkadaşlar. Ey makarina makarina makarina. Bekle. Senin ne yaptığını biliyorum bu arada.
Arkadaşlar.
Ee, Brawl Stars. Başladık Brawl Stars'ta.
Stars.
Mega kutu açtık, altın yolla.
Aç. Ya bir, bir şey ben yazısını unuttum ya.
Ben yaptım.
Ben bunun yazılışını unuttum.
Ağlama oyna. Oyna. Bekleyin. Bunu mu yapsam lan yoksa?
Yaptım, bitti.
Ay dur dur dur, ben kilitledim. Bir dakika.
Ya ben Dragon üstünü bulam... Ay.
Daha söyledim söyledim, tam bir şey olmaz hadi. Eğer anlaşılıyorsa bir şey olmaz.
Ben bunun üstünü bulamadım bu arada.
Geliyorum. Üç, bir şey olmaz. Üç, iki, bir, gel. Huu, bence bu.
Makarna, makarna, makarna. Drago daha güçlü.
Bakalım, hemen bakalım. Bir dakika. Draco mu Colt mu? Hemen bakalım.
Evet, Colt hiç güçlü değil bu arada.
Stars. Bu arada Colt güçlü. Çünkü o ilk karakterlerden ve güçlü olması lazım.
Arkadaşlar hemen bu var. Hey makarna makarna makarna. Hey makarna makarna makarna.
Bir şey diyeyim mi? Brawl Stars arkadaşlar, Brawl Stars en iyi karakter sıralaması şu an yüksek kazanma oranına sahip karakter Doug'muş. Yani ikimiz de kazanamadık.
Ya ben dog yapacaktım da. O iyileştiren de yapacağım ben onu.
Ya en güçlü karakter kim bir daha diyeyim? Evet, Dog diyor arkadaşlar.
Ya Doğu'nun hiç güçlü değil ki.
Ama o şimdi öldürüyor öldürüyor yeniden doluyor sonra tekrardan öldürüyor ya, bence o yüzdendir.
Ha, olabilir.
O zaman şimdi ne yapalım? Şimdi Brawl Stars'ın en
Keskin nişan.
hayır en sevilmeyen karakterini yapacağız. Tamam mı? Ben, eğer ikimiz de aynı yaparsak ikimiz puan alırız da en sevilmeyen karakterini, tamam mı?
Tamamdır.
Bence bunu herkes aynı cevabı verecek ama olsun. Ben öyle yapmak istiyorum.
<laughs> Şunları çıkartalım arkadaşlar.
Şimdi en sevilmeyen karakterini yapacağız. Ben biliyorum.
Bu
Kesin ikimiz de aynı yapacağız ama umurumda bile değil. Bence ya da bence Bartu farklı yapabilir.
başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık.
Kutu aç altın yolla.
Altın yolla. Leon.
Leon Süper Pro Sandwich.
Bir.
Mi?
Yeşil.
Ne yeşil ya? Arkadaşlar ben kazanacağım.
Benimki bitti.
Yeşil ya. Ne? Bir dakika, benimki daha bitmedi. Nasıl hemen bitebilir?
Ben proyum oğlum.
Abi ya söyleme ya. Bekle iki dakika. Tamam.
Tamam mı?
Benimki de bitti.
Tamam hadi.
Geliyorum.
Bekle.
Geliyorum.
Gel. Geldim.
üç, iki, bir. En sevilmeyen karakteri.
Sen yoksun lan. Sen buradasın.
Hani
He tamam, ben az önce senden.
bir şey diyeceğim. En sevilmeyen karakteri Leon mu?
Evet.
Hayır, Edgar.
Edgar. Değil.
Leon da değil bence. Brawl Stars'ın en sevilmeyen karakterine hemen bakıyoruz. Yazmıyor ki.
Bence Leon.
Arkadaşlar internetten bakmaya çalıştık ama olmadı. Bu arada bence Edgar. O zaman bunu siz yorumlara yazın. En sevilmeyen karakteri hangisi? Ya ne yaptın ya?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. En sevilmeyen karakteri Leon mu yoksa Edgar mı?
Leon.
Şimdi
En can veren.
hayır, en hangi karakteri yapalım biliyor musunuz? En iyi efsanevi karakteri mi yapalım? Yok yok dur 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 dur. Bence Brawl Stars'ta
En iyi savaş topu olan.
hayır. En çok abartılan karakteri yapalım bence. Mesela şey olarak, ama bu çıkar mı bilmiyorum da en çok abartılan karakteri yapalım mesela.
Hep o karakteri seçenler mi?
Evet ama mesela o kadar güçlü olmayan ama en sevilen karakter. O kadar güçlü olmayan ama en sevilen karakteri yapalım.
Tamam.
Şimdi ben Yapacağım hemen. Şimdi ben bunu biliyorum.
Bu neymiş bakalım.
Ay adını unuttum lan. Aa adını unuttum. Allah'ım benim salaklığıma bak. Ha tamam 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 buldum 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 buldum.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu arada bunun kıyafeti ha bu.
Ne oluyor? İpucu verdim.
Yok. Bu arada kesin bu sefer ben kazanıyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi?
Sen bitirdin mi?
Hayır.
Ben bunun yüzü niye yok lan? Lan.
Hayır. Eh, sevilmeyen karakter bu da.
Bu arada arkadaşlar benim seçtiğim karakter en sevilmeyen karakter.
Sevilen.
Sevilmeyen.
Sevilmeyen miydi?
Ay sevilmeyen diyorum ya. En abartılan yani herkesin e, oynadığı ama o kadar da güçlü olmayan karakterlerden.
Ya evet. Niye?
Benimki bitti. Benimki bitti.
Benimki de.
Bitti mi cidden?
Evet.
Tamam hadi çık. üç
Bekle dans alayım. Bekle hadi.
iki bir. Bu lan git ama abartılan ve o kadar güçlü olmayan karakter bu mu?
Ee?
Bence bu. Mortis.
Ece Mortis güçlü bu arada.
O kadar güçlü değil.
Ben Mortis'le daha iyiyim.
Bekle. Bekle.
Bu arada arkadaki yok hiç uyumamış.
Ama bu arada ben bu arada Mortis. Çünkü ben bu bu bir tane video izlemiştim arkadaşlar. O videoda aslında o kadar güçlü olmayan da abartılan karakterden bir tanesiymiş Mortis. Bart neredesin?
Bekle ya. Geliyorum.
Neredesin?
Dışarı çıktım iki dakikada.
Ya niye dışarı çıktın? Ya gel buraya.
Geliyorum. Yürümeden yürüyorum. <laughs>
Hadi. Şimdi o zaman iki soruyu da yapamadık.
İyileştirilen karakter.
Bu arada o zaman bu karakter, bu en abartılan ve en güçlü, en sevilen karakteri yorumlara yazın. Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi e, arkadaşlar Brawl Stars'ın En ne yapalım sence?
İyileştiren karakteri.
Hayır.
Ya evet.
Tamam o zaman en çok iyileştiren karakterini yapıyoruz. Hadi bakalım. Ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar.
Dur.
Hayır. Sen kesin öyle yapacaksın ama.
Yapmayacağım ki.
Aynen. Başladık Brawl Stars'a. O bir şeyde üç kere söyledim. Şimdi hemen hemen.
Hmm, ne var? Ama yapacağım karakter yok.
Nasıl yok?
Yok.
Nasıl yok ya?
Yok dediysem yoktur.
Vardır vardır vardır. Benimki var. Arkadaşlar bu arada kesin benimki. Çünkü ben biliyorum yani. Ay tövbe.
Ya hocam benim yaptığım karakter çıkmıyor. Çıkmıyor ikisi de.
Haha ağla.
Ben rastgele bir karakter atacağım ya.
Ya başka iyileştiren karakter yap.
Yok başka.
Nasıl yok yalan söyleme. Benimki bitti.
Bitmedi.
Tamam hadi bekliyorum.
Ay. Bakma sakın.
Ki bu bence en iyileştiren karakter bu. Sen yapa koy, ben de internetten araştırayım.
Sonunda ve çıktı sonunda. Başladık Brawl Stars'a. Bitti.
Bekle. Bu arada bunun da şeyi yok ya. Hiçbir şeyin cevabı yok arkadaşlar. Bu arada en güçlü karakter sıralamasında ilk başta Larry ve Lawrie varmış Bartu.
Bekle ya.
Yani ikimizinki de yanlış. Daha ikimiz puan, hiçbirimiz puan alamadık. Bekle, üç iki bir. Gel.
Ya.
Lan! <laughs> İkimiz de.
Ne?
Arkadaşlar Zortingen şarjım bitti.
Ee, video bu kadardı. Bu videonun iki, part ikisini çekeceğiz. Çünkü bu videonun part ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Ee, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bakın gittim zaten gördüğünüz üzere. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu videonun part ikisini istiyorsanız elli like istiyoruz. elli like'da bu videonun part ikisi gelecek.
elli like.
Ve böyle videolar istiyorsanız
elli like olmazsa paylaşmayız ha.
<laughs> böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman dans. La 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 la.
Bye. Bye bye.
Bye bye.